Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Amerika'nın bir projesidir diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor. Büyük Orta Doğu projesi diyorlar. Projenin sahibi ilk adımı atan Bush'tu.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Malum İngilizler önce Arapları kullandı ama sonunda Yahudileri bölgenin kralı yaptı. Bölgede kan ve gözyaşı ayyuka çıkınca işin içinden sıyrıldı. Mandası altında bulunan Filistin bölgesini 1,5 saat içinde Birleşmiş Milletler'e devretti. Ve 1948'de bir Yahudi devleti ortaya çıktı. İsrail devleti kurulduğunda Yahudi göçmenler Filistin topraklarının %7'sine sahiptiler. Yıllar içinde yarısından fazlasını ele geçirdiler. Arapları kendi vatanlarında köleleştirdiler ya da yok ettiler. Bugün de bölgede aynı aktörler var. İngilizler ve Amerikalılar. Bu iki devlet ardı ardına yayınlanan Sevr raporlarının arkasındalar. İkinci Dünya Savaşı nedeniyle kesilen kukla devlet çalışmaları 1984'te PKK'nın kurulmasıyla yeniden başladı. İlk somut adım 1991'de Körfez Savaşı ile atıldı. Önce Amerika'nın kışkırttığı Kürt gruplar ayaklandı. Saddam saldırdı, kaçan on binlerce Iraklı Türkiye sınırına dayandı. Özal Amerika'yı yardıma çağırdı ve Çekiç Güç adı altında Amerika bölgeye yayıldı. Irak'ın kuzeyi güvenli bölge olacaktı, Talabani ve Barzani serpilip boy atacaktı, PKK güvenli bölgede Amerikan yardımına mazhar olacaktı. İkinci aşama 1998 yılında açıklanmıştı. Kürt liderler barıştırılacaktı. 17 Eylül 1998'de aralarında savaşan Kürt liderler Mesut Barzani ve Celal Talabani Washington'da bir araya geldi. Orta Doğu'nun yeniden yapılandırılması karara bağlandı.
Dönemin Dışişleri Bakanı Madeleine Albright, Irak'ta muhalefetle yakın işbirliği yaptıklarını açıklamıştı.
We are generally working in a more active way with these groups. I think that they need to know that we are willing to work with them. That is something that we have now made very clear. And also that we believe that the Iraqi people deserve a better regime than the one they have. And I think that what we, as the President said, having a change in regime could take a long time, but we are prepared to work with them in a sustained way.
Irak'ta muhalefet barıştırılırken Türkiye ekonomik ve siyasi olarak zayıflatılıyordu. Türkiye Helsinki zirvesiyle Avrupa Birliği'ne aday ülke yapıldı, yurt çapında bayram ilan edildi, her yere Avrupa bayrakları çekildi, tüm kılcal damarlarıyla Avrupa kontrolüne girmişti. Avrupa'nın demokrasiden anladığıysa etnik bölünme için atılacak adımlardı. Bunu en özlü biçimde Kızıldeni lakaplı Daniel Cohn-Bendit açıklamıştı.
Türkiye'nin Batı ile bütünleşmesi Barcelona yolu, Kemalizmin yaşatılması ise Bağdat yoludur. Barcelona yolunda Türkiye, Türk devleti içindeki Kürtlerin otonomisini kabul etmek zorundadır. Bağdat yoluysa Türkiye'nin Kemalist otoriteyi güçlendirmesi demektir ki bu durumda Türkiye Avrupa'dan vazgeçmek zorundadır.
Avrupa adaylığı havucu ve ekonomik sopa hep sırtımızdaydı. 2001'de Türkiye'ye Kemal Derviş ve beraberinde kriz geldi. Sonra da Adalet ve Kalkınma Partisi. Avrupa'ya uyum çerçevesinde demokratikleşecek, yani etnik bölünmeye yol verecek, insan haklarını geliştirecek, yani gerçek muhalefeti ezecek, bölücüleri destekleyecek, özgürlük diyecek, PKK'yı özgürleştirecek, meclise sokacak, Habur'da karşılayacak, Kuzey Irak'la bütünleşecekti. Üçüncü aşamada Birleşmiş Milletler Korunma Hakkı ve Koruma Sorumluluğu adlı yasayı gündemine aldı. Böylece Kürdistan tampon devletine giden yolda hiçbir engel kalmayacaktı.
Kanada yasayı Birleşmiş Milletler'e öneren devletti. İşte Kanada Liberal Parti Başkanı Michael Ignatieff'in beyanatı.
Kanada hükümeti Birleşmiş Milletler'e koruma sorumluluğu yasasını önermektedir. Buna göre eğer bir ülke kendi vatandaşlarını koruyamıyor ya da korumuyorsa diğer ülkelerin müdahale hakkı vardır.
Libya'ya bombalar bu madde sayesinde yağdırılmıştı. Koruma hakkının tanıtımı tüm dünyaya videolarla yayılmıştı. İzleyin.
Kamboçya'da soykırımı gördük.
Genocides in Cambodia, the former Yugoslavia, Rwanda, and Darfur.
Eski Yugoslavya'da da, Ruanda'da da, 1994 ve Darfur'da da.
Today, armed conflicts rage in the poorest and most underdeveloped countries in the world, and over 90% of injuries and deaths are civilian.
Bugün silahlı çatışmalar yoksulları ve az gelişmiş ülkeleri vuruyor. Ölen ve yaralananların %90'ı siviller. Bir daha asla yeterli değil.
In September 2005, the 155 nations of the UN General Assembly
2005'te Birleşmiş Milletler'e bağlı 155 ülke koruma sorumluluğu yasasını kabul etti.
Videoda yer alan tüm ülkelerde çatışmaları batılı petrol ve silah şirketleri başlatmıştı. Bu yasa küresel çetenin gözünü diktiği Afrika ve Orta Doğu'daki topluluk ve halkların kışkırtılması için kullanılacaktı. Amerikan petrol şirketi Exxon yıllar önce hazırladığı gizli raporda açıklamıştı. Fransız gazetesi Le Matin'den okuyalım.
2000 yıllarından itibaren dünya petrolünün ağırlık merkezi Arap ülkelerinden Latin Amerika, Afrika ve Türkiye gibi ülkelere kayacaktır.
İşte bu nedenle küresel şirketler en çok hedef ülkelerdeki nüfus yapılarını araştırıyorlardı. Etnik nüfusu belirlemek had safhada faydalıydı. Petrol denizi ülkelerde etnik kargaşa çıkarılmalıydı. Birleşmiş Milletler Nüfus Araştırma Dairesi bu yıl İstanbul'a konuşlandı. Türkiye'de kaç Türk, kaç Kürt, kaç Çerkez var doğrusunu bulacaktı. İngiltere Parlamentosu'nda Kürt raporu yazan Lord Russell'la bu konuyu konuşmuştuk. Sizin ilginç bir öneriniz vardı. Kimin Kürt, kimin Türk olduğunu anlayabilmek ve saptamak için beyana dayalı bir nüfus sayımı öngörmüşsünüz. Bu nasıl bir öneri? Biraz anlatır mısınız?
Türkiye'de Türklerden başkaları da var. O kadar.
Cevap vermemişti. Alman istihbaratçı Uda Steinbach'da, CIA istasyon şefi Graham Fuller'da, Mesut Barzani'nin danışmanı Amerikalı Büyükelçi Peter Galbraith'ta tek bir noktada birleşiyorlardı. Türk ulusu fikri tartışmaya açılmalıydı. Mikro milliyetçilik emperyalizmin en önemsediği şeydi. Yeni bir anayasada Türklük yasaklanıyor. Küçücük çocuklar bile kimlik krizinden nasibini alıyor. Sinsi bir propaganda sokağı kaplıyor. İzleyin.
Demokratik haklar lafları ortada uçuşurken kimse Türkiye ve bölgenin ana sorunu olan ağalığın sonlandırılması, toprak reformu gibi konuları ağzına almıyordu. Her yanda demokrasi havarileri vardı ama demokrasinin varoluş koşulu feodal rejimin son bulması konuşulmuyordu. Toprak ağalarına yüzlerce dönümü haksızca parselledin, tarlalarında kuru ekmeğe bizi çalıştırdın, istediğin zaman sokağa attın, zorla oy kullandırdın, malikanelerde oturdun, batıdan fonlandın, fonlardan bize sadaka dağıttın diyen varsa da sesi duyulmuyordu. Neden tüm dünyayı kana bulayan emperyal odaklar bize arka çıkıyor diye sorulmuyordu. Sorunun cevabı Amerikalı uzman David Phillips'in raporundaydı.
Türkiye'den istekleri. Güneydoğu'yu uluslararası şirketlere açın. Fırat Dicle sularını özel bir yönetime devredin. Türkiye-Irak arasındaki sınırı kaldırın. Kerkük'ten elinizi çekin.
Anlaşılıyor mu şimdi Amerikalı uzmanların asıl derdi? Ne Kürtçe umurlarında onların ne de Kürtlerin demokratik hakları. Varsa yoksa Güneydoğu'nun madenleri, Kerkük'ün petrolü, Fırat Dicle'nin suları. Bunların ele geçmesi için tek bir yol var. Avrasya kilidinin kırılması. Kısacası bir Kürdistan kurulmalıydı, petrol coğrafyasına oturmalıydı, Türkiye fazla büyüktü, parçalanmalıydı, bu coğrafyada Türk kalmamalıydı. Bu topraklarda yaşayanların hepsi Ermeni, Kürt, Çerkez, Pontus, Süryani, Alevi olduğunu anlamalıydı. Emperyalizm için demokrasi tanımı bu. Etnik milliyetler birbirleriyle kaçınılmaz olarak çatışacak, petrol coğrafyasında nüfus azalacak, kontrol kolaylaşacaktı. Yeni anayasalar yapılacak, ulus devletler ortadan kalkacaktı. Açılımın hemen ardından David Phillips'in önerileri doğrultusunda yeni anayasa çalışmaları başladı. Profesör Ergun Özbudun'un açıkladığı anayasa taslağında devletin ülkesi ve ulusuyla bölünmez bütünlüğünü korumanın devletin amaç ve görevleri arasından çıkarılması teklif ediliyordu. Profesör ulus devletten eyalet sistemine geçişin önünde hiçbir anayasal engel kalmamalı diyordu. Türkiye'ye anayasa taslağı hazırlayanlar, Amerikan demokrasi örgütleriyle olduğu kadar Avrupa Konseyi Demokrasi Komisyonu'yla da içli dışlıydılar. Arkalarında dağ gibi bir küresel güç var. Amerikalı Türkiye uzmanı Henry Barkey, demokratik açılım bu anayasa değişmeden yapılamaz diyor. Yani yeni anayasa şu malum Kürt açılımı için yapılıyor.
Jenerikteki yüzlere dikkatle baktınız mı? Onlar halkları birbirine düşman edenler. Büyük Orta Doğu Projesi'nin mimarları. Büyük Kürdistan'ı kurmak ve petrol coğrafyasındaki ülkeleri parçalamak isteyenler. 1922'de Amerikan Yüksek Komiseri Mark Bristol, Washington'a şu raporu iletmişti.
Kürdistan'daki zengin petrol yatakları nedeniyle yabancı entrikalar başlamıştır. İngiltere, Kürdistan'ı denetim altına almak için Kürtleri Türklere karşı kullanmak isteyecektir.
Eğer bir ülke milli egemenliğine sahip değilse petrol ve silah şirketlerinin iki dudağı arasında yaşayacak, ölüm ya da sıtmaya razı olacaktır. Projenin adı Büyük Orta Doğu Projesi. Nedeni Orta Doğu'nun zengin petrol rezervleri. Geçen yüzyılda küresel güçler bu coğrafyaya bir İsrail oturttu. Bu yüzyılda ikinci bir İsrail için uğraşıyor. O zaman Arapları kullanmıştı, şimdi Kürtlerden medet umuyor. Büyük Kürdistan petrol coğrafyasını denetimde tutacak. Türkiye, İran ve Rusya arasına nifak sokacak. Bölgenin üç eski komşusu parçalanmadan küresel çete petrole kavuşamayacak, Avrasya'nın zenginliklerine ulaşamayacak. Büyük Kürdistan, Büyük Orta Doğu demek, çok kan, çok su, çok petrol, çok para demek. Ama Türkiye, Rusya, İran ve koca Avrasya el ele verirse bu kanlı projede 100 yıl önceki gibi çökecek. Yeter ki Kürt, Türk, Çerkez, Laz demeden bu emperyal düzenekten kurtulalım. Gerçek demokraside, gerçek hak ve hukuk da sadece tam bağımsız ülkelerde mümkün. Bu koşunun sonu yok. Ana Kürt, baba Çerkezse çocuğu ikiye mi ayıralım? İyi akşamlar efendim.